Selam. Bugün hayallerimi yarattım. Evi göstermek için yapıyorum bu videoyu. Şöyle hemen deniz manzaramı da göstereyim size. Bu ön bahçem ve manzaram bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi eve girelim. Çünkü evin içinde bilin bakalım kim var? Evet, yaratımdaşım. Kudretimi gösteren hatun. İlknur Sezer Gökdemir. Bu salonumuz. Evet, bu evin kodlaması şuydu. Sevdiklerimizle neşe, kolaylık, eğlence, tutku, orgazmik enerji, aşk. Şimdi akşam yemeğine hazırlanıyoruz. Şu pembe perdelerimi göstereyim. <laughs> Evet. Kolay gelsin Yelda.
Merhaba.
Az sonra burada çok şahane bir yemek yiyeceğiz. Ve kraliçemiz bize bunun devamında güzel bir yaratım enerjisi, tezahür yaratımı bir paylaşım yapacak. Gördüğünüz gibi manzara bu. Ve ben sabah akşam bu manzaraya şükrediyorum. İlknur'a şükrediyorum. Bunu içime düşürene, kudretimi gösterene, sebep olana, vesile olan herkese şükrediyorum. Şöyle evin her yerinden deniz görünüyor. Bahçem daha yeni tasarlanıyor. Şöyle akşam yemeği masamız hazırlanıyor. Şimdi neden? Çünkü bu evi ben 50.000 kolaylığında aldım. Bu güzel hatunla 3. 41 günlük çalışmamızda o şu anda akşama hazırlanıyor. O çalışmayı yaparken ben bu evi yarattım ve aldım. Neden? Çünkü 50.000 kolaylığında. <laughs> Evet. Ben de şöyle kendimi göstereceğim şimdi.
Yav. Akşama buluşuyoruz.
Yes. Akşama buluşuyoruz. Ve devamı akşama. Ben çok heyecanlıyım. Bu kadar oldu benden. Ben Nuray Taşkın. Karaburun'dan, hayallerimden size bağlanıyoruz. Bizimle kalın. Paranın kraliçesiyiz.